Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, dün maalesef yine %3 düşmüştük. Bugün de %3.6 düştük. Tabii ki üzücü bir durum. Birazcık sinirler bozuluyor böyle olduğu zaman. 9000 puanında gördüğünüz gibi hemen üzerinde bir kapanış yaptık. 9012 puanda. Gün içerisinde en düşük seviyeden kapattık. Onu da söyleyelim. Yani karanlık odada gelen satış özellikle çok büyük bir satıştı. %3'lük bir düşüşten %3.6, 0.60 puanlık bir düşüş oldu karanlık odada. Tabii yurt dışına baktığımızda aslında işler hiç de öyle değil. Yurt dışı piyasanın yani sanki İsrail ile İran arasındaki savaş gerginliğini sadece bizim ülkede puanlanıyor. Yani İsrail borsasının bile ben bu kadar düştüğünü düşünmüyorum bugün. Şöyle baktığımızda İsrail borsası bile şu anda Tel Aviv borsası yani Tel Aviv 35 %1,5, Tel Aviv 90 %0.77. Şöyle baktığımızda genelde ise %0.25 düşmüş sadece Tel Aviv borsası. Dünya genelinde dünya borsalarına bakalım. Dünya borsalarına baktığımızda Asya tarafta biraz seyir karışık. %1, 1,5 düşüşler var. ABD borsası açılışta hafiften bir S&P tarafı hafif bir eksi ama burası da yataya yakın. ABD borsaları da evet ara ara düşüşler var ama FTSE tarafında da 0.21'lik yükseliş var. Yani oradaki düşüşler de çok sınırlı gördüğünüz gibi. Ancak bizim borsada gördüğünüz gibi maalesef düşüşler çok daha derin, çok daha yaralayıcı, çok daha sinir bozucu olabiliyor. Son saniyelerde bakalım Bankof birazcık da alış satış arasında dengeliydi ama son saniye bakalım orada bir yüklü bir satış mı geldi? Ona da bakmak lazım. Aracı kurum işlem hacimleri evet Bankof tarafından bir satış gelmiş. Son yarım saate kadar Bankof 100 milyon satıcılıydı. Ama alıcı gelmiş. Düzeltiyorum. Yani satış kim taraftan geldi ona bakmak lazım. QNB taraftan gelmiş. HSBC'den gelmiş satışlar. Yani QNB ve HSBC bunların bir tanesi 1 milyarın altındaydı. QNB 1.4 milyara, HSBC de yine 1.3 milyarın üzerine çıkartmış. Yatırım finansmanda 760 milyonluk satışı var. Bankof alışlarını arttırmasına rağmen burada en büyük alıcı İş Bankası 1.4 milyar, TEB'in 827 milyon, Garanti'nin de 680 milyonluk alımları var. Şimdi gelelim Durukan'a. Zaten Durukan sabah taban oldu. Burada Durukan tarafında aslında fiyat istikrarı işlemlerinin ne kadar çok yanlış yapıldığını, ne kadar çok sığ bir şekilde yapıldığını açıkladık. Bunun da videosunu attık. Tabanda 979 milyon lot var. 17 liradan halka arz olan 15 günlük şirket bugün itibariyle halka arz fiyatının altına düştü. 16.86'da 2.7 milyon lot var.
İşlem alış tarafında Tera almış 768 bin lot, İş Bankası 480 bin lot. Satan tarafta A1 Kapital 3 milyon lot, Gedik 434 bin lot, Bankof 109 bin lot satmış. Cem Zeytin'e bakalım. Cem Zeytin'de gün içerisinde en düşük fiyata yakın bir seviyeden kapatıyor. %5.5'lik düşüş. 975 bin lot alıcılı, 2.2 milyon lot da satıcılı burası. Bankof 2 milyon lot almış. Yatırım Finansman 766 bin lot almış. Satan taraf İş Bankası 1.2 milyonluk bir satışı var. Yapı Kredi'nin 355 bin lotluk satışı var. Özata Denizcilik %7 düştü. 73 bin lot alıcılı, 213 bin lot satıcılı. Bankof 74 bin lot almış. Satan da İş Bankası 54 bin lot satmış. AHES Gayrimenkul hafif artıda 3.1 milyon lot alıcılı, 340 bin lot satıcılı. Burada gerçekten hani nazar değmesin ama AHES Gayrimenkul gerçekten patron olsun, aracı kurum olsun tahtaya satış sahip çıkıyor ve alış kademelerini görüyorsunuz arkadaşlar. Yani 25-30 halka arz fiyatının altlarına nasıl 100 bin, 100 bin, 100 bin lotları doldurmuşlar. Bravo, tebrik edelim. Bankof almış 380 bin lot, ALB Yatırım 39 bin lot almış. Satan Kolendi 108 bin lot satmış. Gündoğdu Gıda 42 bin lot alıcılı, 203 bin lot satıcılı. Info 120 bin lot almış. Satan taraf Vakıf 133 bin lot satmış. Kıraç Galvaniz, buraya bir bakalım Kıraç Galvaniz tarafına. 240 bin lot alıcılı, 586 bin lot satıcılı. Piramit 640 bin lot almış. Bankof 390 bin lot. Satan Garanti 278 bin lot satmış. Bahadır Kimya 28 bin lot alıcılı, 160 bin lot satıcılı. Bankof 96 bin lot almış. Ziraat 36 bin lot satmış. DCD Trading'e bakalım. 240 bin lot alıcılı, 250 bin lot satıcılı. Bulls Yatırım 595 bin lot alırken Bankof'ta 838 bin lot satmış. Eforçay'a bakalım. 4,5 milyon lot alıcılı, 714 bin lot satıcılı. Eforçay'da son dakika sürekli bir bakın şu hareket oluyordu. Bugün de olmuş yine ama karanlık odadan sonra bir miktarda düşmüş. Yine 30-39'dan bakın karanlık odaya girerken 30-80'lik bir hareket sonrasında karanlık odada düşmüş. Alış tarafında A1 Kapital 416 bin lot, Bulls 196 bin lot almış. Satan Bankof 230 bin lot satmış. Seymen Kardeşler Gıda %4 düşüş, 35 bin lot alıcılı, 274 bin lot satıcılı. Bankof 40 bin lot almış, İş Bankası 116 bin lot satmış. Horoz Lojistik 35 bin lot alıcılı, 167 bin lot satıcılı. Deniz 54 bin lot almış. Satan Bankof 223 bin lot satmış. Yiğit Akü 220 bin lot alıcılı, 630 bin lot satıcılı. Bankof 828 bin lot almış. Info 450 bin lot satmış. Altın Kılıç Gıda 8400 lot alıcılı, 2.7 milyon 270 bin lot satıcılı. Triv 290 bin lot almış. Bankof'ta 25 bin lotta alıcılı. Satan taraf Garanti 100 bin lot, Bulls 65 bin lot satmış.
Evet, devam edelim. Özyaşar Tel 68 bin not alıcılı, 300 bin not satıcılı. Kolendi 160 bin not almış. Marbaş 150 bin not satmış. Onur Yüksek Teknoloji 28 bin not alıcılı, 430 bin not satıcılı. Vakıf 81 bin not almış. Bankof 335 bin not satmış. Hareket Proje 13 bin not alıcılı, 340 bin not satıcılı. İş Bankası 69 bin not almış. Info 100 bin not satmış. Altınay Savunma %4'lük hareket var. 216 bin not alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. İş Bankası 530 bin not almış. Info 827 bin not satmış burada. Şöyle baktığımızda Odine'de bir yukarı hareket var. Hafif de olsa 80-40'ı gördü. Bugün 570 bin not alıcılı, 312 bin not satıcılı. QNB 200 bin not almış. Vakıf 85 bin not satmış. Patek tarafı yine nasibini aldı son kapanışa doğru. 180 bin not alıcılı, 288 bin not satıcılı. Yapı Kredi 41 bin not alırken Global'de 42 bin not satmış. En çok düşenlerde Alves Kablo %8 düştü. 58 bin not alıcılı, 470 bin not satıcılı. Triv 63 bin not almış. Oyak 56 bin not satmış. Yine Kuzeyboru %5'lik bir düşüş var. 35 bin not alıcılı, 105 bin not satıcılı. Ziraat 13 bin not almış. Bankof 11 bin not satan Gedik 21 bin not satmış. Tabi şöyle baktığımızda savaş durumu SD savunma sanayi tavan yapmasa olmaz. SDT savunma 466 bin not var tavanda ve tavan yaptı. Bankof 160 bin not alırken İş Bankası 74 bin not sattı burada. Evet, halka arz hisselerini sunduk. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar diliyoruz.